Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta yepyeni bir obby oyunuyla karşınızdayız. Bu obby oyununda okula gidiyoruz ve okulda bir maceraya katılıyoruz arkadaşlar. Neredeyiz? Okuldayız galiba. Dostum ders başlıyor dostum. Arkadaşlar bugün yepyeni bir obby oyunuyla karşınızdayız ve bu oyun harika bir oyun. Sizden de tek istediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bugün bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bu videoyu like atmıyoruz. Tamam arkadaşlar, bu videoya like istemiyorum. Ve buna hiç like atmayalım arkadaşlar. Dostum kesin like atarlar dostum. <laughs> Panda'yla bir şey deniyoruz da arkadaşlar. Bu videoya like atmazsanız sevinirim. Bakalım ne olacak. Kesin like, bak like atmayın arkadaşlar. Like atmayın dedim. Bakın like atmayın, bir şey deniyoruz. Bakalım ne olacak, video mu diyor. Sınıftayız. Derse geldik. Öğretmen tahtada bir şeyler yazmış. Hadi sıramıza oturalım, başlayalım. Dostum zaten geç kaldık. Hadi başlayalım dostum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Sıra en öne oturacağım ben. Oturamadım. Hoca hemen yakaladı bizi. Matematik mi? Çok sıkıcı bir sınıf diyor. <laughs> Ders çok sıkıcı ya.
3.1415926535897993238438.
Hocam. Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Dostum yandık dostum. Öğretmeni götürdü canavar. Panda. Panda okula canavar geldi, öğretmeni götürdü. Dostum ne yapacağız? Dön dön, herkes dönüyor. Ade. Ade. Arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar bu okuldan sınıfta kaçmamız lazım. Bu arada turuncu bir canavardı sanki. Ben hayatımda böyle bir canavar görmedim. O çocuk. Çocuk. Kanka. Bu bizim okulun zeki çocuğu. Bu çok korkunç. Ne yapacağız şimdi diyor. Kanka Türkçe konuşabiliyor mu? Konuşamıyormuş. Kapı kilitlenmiş. Panda kapı kilitlemiş. Yangın alarmını çalıştıralım dedi zeki çocuk. Dostum çocuk akıllı. Yangın alarmı. Bir dakika, zaten çalışmış yangın alarmı. Kapı açılmış. Okey, hadi gidelim. Yerden elmalar falan topluyoruz arkadaşlar. Bu kız korkmuş. Bütün elmaları topla ve çok güçlü ol. Elmalar sana canavarla kapıştığında güç verir diyor. Elmaları toplamayı unutma. Okulun her yerini su basmış. Büyük ihtimalle tuvaletleri falan patlatmış. Allah, üstüme üstüme gelme Panda. Checkpoint'i kap. Oy. Oy, her yer su altında. Dostum nane yedik dostum. Tuvaleti patlatmış. Su zaten iğrenç kokuyor. Iı. Ah, canım azaldı. Yere değdiğimde canım azaldı. Az önce bu suya bastım. Hadi gel panda peşimden. Bir sürü kalbim vardı. Bir tanesi gitti çünkü suya bastım. Dostum ne yapıyorsun dostum? Niye basıyorsun? Yanlışlıkla bastım. Oy, bizim dolaplar gitmiş. Eşyalarım falan gitti. Hepsi mahvoldu. Ama neyse, bu canavara yakalanmak da. Anam, yanlış yerden gittik. Oradan değil beyler, oradan değil. Şuradan. Oy, ne yaptınız okulumuza ya? Tamam geldim. Aa, burada Jacob var.
Anam. Anam, canavarın kollarını gördüm. Sakın basma dedi, canavar burada dedi. Kollarıyla birilerini yakalamaya çalışıyor. Dostum, ciddi mi dostum? Aynen, bilim sınıfında az önceki çocuğu götürdü. Elleriyle yokluyor arkadaşlar. Yoklarken kaçmamız lazım çabuk. Anam. Abi bu nasıl canavar? Panda çabuk. Panda çabuk, kollarına yakalanma. Panda yakalamaya çalışıyor kolları. Arkadaşlar böyle mi? Hayır, yanlış yerden gittik galiba. Kanka buradan değil. Bilimcinin dersi mahvolmuş durumda şu anda. Tam böyle. Arkadaşlar like atmadınız değil mi arkadaşlar? Dostum kesin atmışlardır ha. Bir şey deniyoruz. Panda hazır mısın? Dostum hadi gidelim. Oradan değil. Elma mı var orada? Aa, elma varmış orada. Aldım. Geliyorum. Okul koridoru ve koşarsak bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Ama yok, olmayacak galiba. Hayır, oldu. Dostum nane yedik. Canavar bizi. Bak kardeşim, konuşabiliriz. Abi sen nasıl bir canavarsın? Abi senin adın ne?
Kaçsanız iyi edersiniz. Çünkü sizi yakalayacağım.
Kaç kaç kaç. Allah. Oy, eşyalar geliyor önümüze. Panda eşyaları çarptı galiba. Panda yeri mi? Panda yeri mi? Onam dolaplar hareket ettiriyor. Oo! Nasıl bir şey bu ya? Dostum kaçamıyorum dostum. Hadi ben geldim. Yok oldu. Aa, yakalandım. Olamaz, ben nasıl yakalandım? Kaçmıştım oysa ki. Burada bir şey yapmam gerekmiyor. Dümdüz gitmem gerekiyor sanırım. Ben az önce yanlışlıkla yakalandım sanırım. Geldim arkadaşlar. Oo. Dostum yıktı orayı. Oo, geçmiş olsun. Daha geri dönemeyiz. Okey. Abi cevap lütfen. Kanka canavar bizi kovalıyor. Canavar kovalıyor bizi. Chat'e hayatta yazamam şu anda. Hemen buradan çıkmamız gerekiyor çünkü. İleriye doğru gidiyorum arkadaşlar. Hangi sınıftayız burada? Piknik yaptığımız yer gibi burası. Yemek yediğimiz yer. Aa, bu burada kalmış. Olamaz kanka, hamburgerini yiyorsun ha. Dostum dünya umurunda değil. Ortalığın haline bak kanka ve sen oturup hamburgerini yiyebiliyorsun. Helal olsun sana. Kafeteryadaki aç çocuk. Dünya yakası umurunda değil. Aha, aşçının yanına geldik. Soğan, patates, kaynar tencere. Iy, domates, salatalık. Ocağın üstüne çıkmamız lazım. Ah, yanacak. Bıçak. Ortadan ikiye kesilmek istemiyorum. İki kalbim gitti. Anam yanıyorum. Öldüm ya.
Aa, düşüyoruz arkadaşlar burada. Dostum zormuş be. Buradan karşıya zıplarım ben. Geldik. Buradan nereye zıplayacağız abi? Ha, yukarı doğru. Oh, aldım. Push diyor. Defteri ittim. Yana doğru yol açıldı. Buradan yukarı doğru nasıl çıkacağız? Aha. Defteri ittim. Oo, yol varmış bu tarafa doğru böyle. He, ince bir çubuk var. He, tepeye geldim, çabuk gelin. Dostum nasıl yaptın? Kitabı ittire ittire geliyorsun. Sağ mı sol mu? Her zaman sağdan giderim. Umarım canavara doğru... Bir dakika. Umarım canavara doğru gitmemişimdir diyecektim. Elma. Elmayı alalım arkadaşlar. Aşağı ineyim mi? Hayır, burası tuzak. Pervanenin içinde patates olacaktık az kalsın. O zaman ileriden gideceğiz. Nerede bunlar ya? Dostum neredesin? Siz neredesiniz ya? Labirentin içinde kayboldum galiba. Umarım turuncu canavarın olduğu yere çıkmam. Sol tarafa dönün. Arkaya doğru gelin, gelin. Yerde yeşil bir şey var. Bu ne böyle? Hangi tarafı seçiyorsun? Bu tarafı seçiyorum. Yanlış bir seçim olsun istemiyorum lütfen. Evet. Galiba doğru yeri buldum. Aynen. Aa, orada elma var. Neyse onu alamayacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Değişik bir yere girdik. Labirent gibi. Şu canavarın renklerine benziyor duvar. Çabuk gelin. Ne yapacağız? Sakın burada aşağıya düşme. Çok iyi gidiyorsun dedi. Oo, değişik bir parkur. Anam, ne tarafa atlayacağım? Hayır! Lavlara düştüm ya. Dostum yandım mı? Yandım abi. Ayaklarım gitti. Aa, bir kere daha düştüm. Burası o kadar kolay gelmedi bana. Şöyle. Ha. Aa, şöyle yapacağız. Olamaz ya. Geçemiyorum arkadaşlar. Harbiden de sağlam bir obi oyunu yapmışlar biliyor musunuz? Harbiden zormuş. Şöyle ucunda durmamız lazım. Acaba buradan başka bir yere mi atlamam gerekiyor?
Yani burayı 4 Robux'a geçeceğim arkadaşlar. Gerçekten geçemedim yoksa. Sonunda. Abi bu nasıl bir obby? Boşluklarını çok fazla koymuş. Neredeyiz? Kafeteryasında mıyız? Neresindeyiz? Şuraya atlayacağım. Elma var şurada. Elma aldım bir tane. Şöyle. Aha gidiyoruz panda. Gerçekten gidiyoruz. Abi çok zor yapmışlar ya. Buradan nereye atlayacağız? Aşağıya. Ops. Aha zıplatıyormuş bu. Yani harbiden zor bir oyun. Geldik. Checkpoint'i kap. Daha canavarla nerede kapışacağız acaba? Dostum gelsin gelsin ben onu yenerim. Kocaman canavarı nasıl yeneceksin acaba? Çıldırmış durumda. Neyse sıkıcı bir ders yapıyorduk zaten, iyi oldu. Duvara tırmandıracağız sanırım. Ve yukarıda bir puzzle var dedi. Bir dakika. 1 numara. Hangisini seçiyorsun dedi. 2 numara puzzle'da yeşilli bir şey var. Top mu alacağız anlamadım ki. Ha arkada arkadaşlar. Oradan eşya taşıyacağız pandanın yaptığı gibi. Bakın burada eşya var. Bunları tek tek yerleştirmemiz gerekiyormuş. Bu kolay bir obby değilmiş. Çılgın bir obiymiş. Ama çok güzel bir obiymiş ya. Koyduk bir tane. Uzun zamandır bir obi bekliyorduk ve sonunda çılgın obi geldi arkadaşlar ve okuldan kaçıyoruz. Turuncu renkli canavar var ve monster inanılmaz tehlikeli görünüyor. Bakalım canavarla boss savaşında nasıl olacak, en çok onu merak ediyorum. Koydum, topu ver. Basket atacağız şimdi, yol açılacak. Dostum devam dostum. Hadi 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 gidiyoruz. Throw ball here. Basket. Oo, parkur geldi. Anam nasıl atlayacağız buradan? Parkur arasındaki mesafelere aşırı fazla koymuş. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Ay cidden zor. Oy. Geldi. Ono. Tam buradan dikkatli atlamam lazım. Atladım. Bu arada durduğunuz yerler siliniyor sonrasında. Geldim. Uzun süre bekleyince siliniyor bir de. O kadar kolaymış gibi. Oy düz bir çubukta karşıya geçiyorum. Yukarı doğru gidiyorum. Nereye geldim abi? Abi nereye geldik abi? Aha.
Canavarla kapışacağız sanırım ileride arkadaşlar. Her şey yerin altında ve biz bir mağaranın içerisindeyiz. Her yerde bir şeyler var. Dikkatli ol dedi. Mağara gibi bir şeyin içine girdim. Oy, aşağıya bak. Oy. Aşağıya bir düşersek var ya. Dostum başladı mı savaşmaya? Hayır, daha başlamadım savaşmaya. Çok acayip bir yerdeyim şu anda. Okulun yanındaki mağaraya girdim Panda, terk edilmiş mağara. Canavar ileride bekliyordu. VS atacağım zamanı bekliyor sanırım. Burası çok tehlikeli, dikkat et dedi. Hızlıca zıpla ve dikkatli ol. Anam gene yerde lavlar var ve çok karanlık. Arkadaşlar.
Platform siliniyor. <laughs> Öldüm ya.
Platform siliniyor ya. Tamam, buraya geldim. Hı. Harika geçtik var ya. Oh be. Anam burası da silinir şimdi, hızlıca gidelim. Zaten hızlıca zıpla diyordu arkadaki kız. Geçtik arkadaşlar. Canavar var mı burada? Yok. Aha, dışarıda değişik bir yer var. Tamam, burayı da geçeriz. Hadi yaparız. Sağa sola çok fazla oynuyor. Kesin öleceğiz. Dostum ölmeyeceğiz hadi. Çok fazla oynuyor panda her yere. Asansör gibi bir şey. Bildiğim Mario oyununa dönüşüyor. Anam dur dur, sakın öyle yapma bir daha. Çarpıştık düşeriz öyle. Ben atladım. Panda atlayamadı. Ya! Çok acele ettim be. Burada hiç acele etmemek gerekiyor. Acele ettim. Acele ettiğim için düştüm panda. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim. Devam. Acayip yerlerdeyiz şu anda. Wow. İleriden dışarı çıkacağız ama oraya gidene kadar bir sürü parkur var. Oy. Taşların arasındaki mesafeyi inanılmaz uzağa koymuş ve oralara atlamak için ucuna kadar gelip zıplamanız gerekiyor. Evet.
İşte geldim. İlerideki siyah kapıdan geçince dışarı çıkacağız büyük ihtimalle. Oy, taş geliyormuş orada da. Yukarıdan aşağıya doğru mu geliyor? Nasıl geliyor anlamadım. Taştan önce aşağı kayacağım galiba. Nasıl yapacağız? Kafamın üstünden geçti ya. Bir dakika, buradan nasıl ineceğiz aşağıya? Dostum koca taş geliyor be dostum. İnşallah ezilmeyiz. Az önce ezildim tabii de. Anam yenisi geliyor. Bir okuldan kaçmak bu kadar zor muydu? İlk defa bir okuldan bu kadar zor kaçıyoruz. Oy, devam etseydik ölebilirdik. Koş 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 koş. Aralarda da lavlar var arkadaşlar. Ay buraya gir, buraya gir, buraya gir. Evet. Sağ mı sol mu? Sağ değil, soldan gidiyorum. Evet, sonuna kadar geldik sayılır. Çok az kaldı. Mağaranın içerisinden çıkınca canavarla vs atacağız büyük ihtimalle. Az kalsın düşüyorduk. Ya. 1.300.000 kere öldüm. Bu oyunda gerçekten 1.300.000 kere öldüm. Hop. Anam gene zıplayamadım. Oranın havaya doğru çıkmasını beklemem gerekiyor. Evet. Uy, lavlara bak. İttirme sakın, yanar patates oluruz panda. Geçtim. Oy, nasıl lavlar akıyor arkadaşlar, şuna bakın. Geçtim be. Burada lav patlaması oluyor. Vay, oradan üstüne atlayamıyorsun o yüzden sıçrama yapıyor. Şu an lavlara bu kadar yakın olacağımı hiç düşünmemiştim. Sıcaklığı hissediyorum şu an. Sıcaklığını hissediyorum. Arkadaşlar yukarı doğru çıkıyoruz şimdi. Neredeyiz ya? Bir de Mısır piramitlerinin. Buna kesin dersek bunlara bir çivi gibi bir şey çıkar var ya, eminim. Oh, değmeden geçtim. Çok panda. Dostum nasıl geçtin? Lavlardan hızlıca geçtim hemen. Acayip sesli bir yere geldim. Sen kimsin? Burada bayağı mumya gibi bir şey var. Abi ne tarafa doğru gideceğiz? Yukarı doğru buradan çıkacağız sanırım. Mısır piramitlerinin içine mi girdik ya? Biz okuldan kaçalım derken nerelere girdik? Ciddi söylüyorum. Başıma bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum burada. Öyle bir müzik sesi var. Öndeki çocuğu yakaladık.
Oy, aşağısı çok boşluk. Aşağıya düşmek istemem. Lütfen ölme papi, lütfen ölme. Düşmedim. Allah, son anda zıpladık. Tim arkamdan geliyor. Oo, çok yukarıdan zıpladığım için canım azaldı. Aşırı yukarıdan aşağı atlarsanız ölüyorsunuz demektir bu. Lavlar sıçramadan geç. Geçtik be. Dostum sona mı geldin? Şu an sona geldik arkadaşlar Panda birlikte. Yukarıdan bakın. Burada bir şey olacak diye düşünüyorum. Bir şey olacak mı burada? Sanki kuma batacakmışız. Yer zemin kırılacakmış gibi. Bir şey yapmayacaksınız değil mi? Bir şey olmuyor arkadaşlar. Dümdüz devam ediyoruz. Lazerle kapıdan geçtikten sonra Monster'ın yanına geliyoruz. Ve canavarla vs atacağız. Okulumuza gelen canavar bizi nerelere sürükledi? Okuldan kaçarken mumya piramitlerinin içine girdik. Yerin altına indik. Ay. Allah. Ne oldu bana? Araya sıkıştım. Oyunla ilgili öneri gibi bir şey sunmuştu. Oyun nasıl buldun diye. Oyun gerçekten güzelmiş. Biraz zor ama. Lazerler var. Çocukla vs atıyoruz şu anda. En önce kim kaçacak? Allah. Geçtim. Oy, lazerlere bak burada. Buradaki anam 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 anam. Abi neredeyiz biz ya? Oğlum nasıl bir mekandayız biz? Sona doğru hala varamadım daha. Bayrak işareti ileri doğru gitti. Buraları geçmem gerekiyor galiba. Nükleerli bir yere girdik şu anda. Mumyaların olduğu yerden. Oy. Ay, bu biraz zormuş. Canım azaldı. Bu arada bir tane kalbim var. Aha, sınıf var bizim burada. Most boring. Çok sıkıcı sınıfa geldim. İleride böyle bir yer var. Arkası görünüyor ama oraya girilmiyor. Devam edelim bakalım. Nerede bitecek çok merak ediyorum. Çok uzun bir oyunmuş bu arada. Buraya geldik. Hayır. Dostum bitmiyor bu oyun. Gerçekten öyle.
Tamam. Çocuk önüme geçti. Bu arada canım fullendi gene yukarıdan. Oy. Geçtim. Aha, helikopterli bir yere geldik. Helikoptere binip kaçacağız. Beri'deki gibi aynı. İşte bu. Hadi bunu yapalım. Bakalım nereye ışınlayacak bizi. Thank you for... Aa, oyun bitti mi? Aa, oyun bitti arkadaşlar. E ben canavarla vs atarız falan diye düşünmüştüm. Canavar nereye gitti peki? Dostum canavar öldürmedi mi? Hayır, canavar duruyor şu anda ve biz bitirdik oyunu. Tebrikler, oyunun hepsini tamamladın diyor. Oyunu beğenmeyi ve abone olmayı, yorum atmayı unutma. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Canavarla sonunda vs atmadık ama güzel ve eğlenceli bir oyundu. 25 kere ölmüşüm. <laughs> Cidden zordu yani bitirmesi. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.